Herkese merhaba. Kendimi bağışlayamıyorum. Geçmişte yaptığım yanlışlar, hatalar ya da bir takım tembelliklerimden dolayı konfor alanımdan dışarı çıkamadığım için maddi ve manevi kayıplar yaşadım. Bunları asla unutamıyorum. Ve bunları unutamadığım için sürekli olarak kendimi yargılayıp hem kendime kızıyorum hem de o duymuş olduğum öfkeyle çevremdeki insanlara hoş olmayan zamanlar geçiriyorum. Onların hoş olmayan zamanlar geçirmelerine sebep oluyorum. Ben bu bağlamda kendini affetmeyen, mutsuz ve bedbaht biriyim. Ve ben böyle olduğum için çevremdeki insanlar da mutsuz, bedbaht insanlar haline geliyorlar. Onların bu konuyla ilgisi yok aslında. Bu benden kaynaklanıyor. Ama duygularımı yakın çevreme yaşatıyorum. Ve onlar bu duyguları yaşadıklarında kendilerini bağışlayıp bağışlamama noktasında bir hataları, yanlışları ya da eksikleri olmasa bile onlar da benim kendimi bağışlayamıyor olmuş olma ruh halime ortak oluyorlar. Ben bunun için de üzülüyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Bundan çıkabilme imkanı var. Çünkü bağışlayıcılık kötünün gitmesi ve iyinin dönüşü anlamında çok önemli bir eylemdir. Bağışlayın kendinizi dediklerinde devamını açıklamak gerekir. Nasıl bağışlayacaksın? Az önceki ruh halinden nasıl çıkacaksın? Bunun açıklanması gerekir. Aksi takdirde bağışla kendini. Evet, kendimi bağışladım. Konu kapandı. Böyle bir şey yok. Bu kadar basit değil. Bu bir aslında psikolojik olarak insanın kendisini tedavi etme şekli, kendisinin yaşam kalitesini arttırma, kendi psikolojik sahasında taşımış olduğu o yılların yükünü omuzlarından atıp ferahlama hali. Bunun olabilmesi için ilk adım, ilk aşama şu: kişinin bağışlanmayı gerektirecek düzeyde kendisini yargıladığı hareketlerle yüzleşmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Şundan dolayı önemli, onları yok saydığımız takdirde içimizdeki o mevcut olan çatışmalar devam edecek. Öncelikle bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor. Kendimden örnek verebilirim size. İngilizceyi çok daha iyi öğrenebilirdim. İngilizceyi iyi öğrendiğim için meslek hayatımda çok daha farklı açılımlar olabilirdi ama yapmadım bunu. Ve şu anda da bunun telafisi çok zor. Başarılamayacak bir durum değil. Hani diyorlar ya, istersen başarırsın. Ya tabii ki istersen başarırım ama o kadar da kolay değil. Ve işte zamanında yapmadığım için, zamanında emek sarf etmediğim için kim yanımda akıcı, çok rahat, güzel İngilizce konuşursa o Süreci yaşadıktan sonra bende bir kendini yargılama, kendime karşı bir öfke ortaya çıkıyor. Neden yapmadın diye. Bir başka örnek, bu aslında basit bir örnek diyebilirsiniz. Benim annem hayatta değil, ona karşı zamanında kırıcı, incitici sözlerde bulundum. Kırıcı, incitici sözler söyledim kendisine. Onlar aklıma geldiğinde, anneler gününde, özel günlerde neyse artık kendime kızıyorum ve kendimi yargılıyorum ve kendimi bağışlamıyorum. Durum böyle olduğunda ki annem hayatta olmadığından dolayı özür dileyerek kendimi affettirebilmeyim de imkanım da olmadığı için bu bahsettiğim iki nokta ki örnekleri arttırabilirim. Bu iki nokta bile sırtımda bir yük haline geliyor. Ve benim kendimi kötü hissetmeme, çevremdeki insanların da dolayısıyla kendisini kötü hissetmesine sebep oluyor. O zaman ben bu durumdan nasıl çıkabilirim? Bu iki süreçle ilgili kendimi nasıl bağışlayabilirim? İlk adım olarak bunların varlığını, bunların gerçekliğini kabul etmem gerekiyor. Bu gerçekliği kabul ediyor olmak, yani zamanında yeteri kadar İngilizceye zaman ayırmayıp, İngilizce öğrenmek için çaba sarf etmemiş olma gerçekliğim ve aynı zamanda anneme karşı kırıcı, kötü üslupta konuşmalarda bulunuyor olma gerçekliğimi örtmeden, gömmeden kabul edip bununla yüzleşmek dediğim aslında şu anda bunu yaptığım, şu anda yaptığım şey yüzleşmek oluyor. Ama bunu yaptıktan sonra bana karşı, kendime karşı öfkemin yükselmesine izin vermemem gerekiyor. Çünkü artık ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşama şu: kendimi bağışlamaya karar verdiğimi kabul edeceğim ve kendimi bağışlayabileceğime inanmam gerekiyor. O kararlılık ve inançla birinci aşamada yüzleştiğim ve kabul ettiğim hatalarımı ikinci aşamadaki kararlılığımla, kendimi bağışlayabilme kararlılığım ve inancımla öfkemi azaltarak, kendime olan öfkemi azaltarak yoluma devam etmem gerekiyor. Ve üçüncü aşamaya geçeceğim. Üçüncü aşama da şu: kendime karşı merhamet göstermek. Bu kendime acımak değil, kendime karşı merhamet göstermek. Benim de insan olduğumu, hata yapabileceğimi, bu hatalarımın zaman içerisinde telafi edilemeyecek hatalar dahi olsa insan olarak hata yapabileceğimi kabul edip kendime merhamet göstermek için çaba sarf etmem gerekecek. Birinci seviyede kendime karşı olan öfkemi azaltırken üçüncü seviyede kendime merhamet göstermeye başlamam gerekiyor. Eğer bunu da yaparsam, yani kendimi bağışlayacağıma olan inancım ve kararlılığımla kendimi merhamet gösterebileceğim noktaya getirirsem son aşamaya gelmiş oluyoruz. O son aşamada şu: bugüne kadar yaşamış olduğum tüm bağışlanmaya değer olan, bağışlanmayı gerektiren davranışlarımın, hatalarımın, yanlışlarımın aslında bana farkında olarak veya farkında olmayarak çok şey kattığının bilincine varmam. Bir insan ancak bunun bilincine vardığı zaman olgunlaşır, bunun bilincine vardığı zaman gelişir. Şöyle bir sonuç çıkartabiliriz ortaya. Artık annemin ona karşı söylemiş olduğum kırıcı, onu üzücü sözlerle ilgili olarak beni affetmesi mümkün değil. Ama bir gerçeklik var. Bunu hatırlayarak kendimi bağışlamış, kendime merhamet göstermiş biri olarak bundan sonra hayatta olan yakınlarıma, beni sevenlere karşı kırıcı veya incitici sözler kullanmayabilirim. Dolayısıyla daha önce yapmış olduğum bağışlanmayı gerektiren bir hareketin benim hayatıma katmış olduğu olumlu bir gelişim veya o yanlışımın, o davranış olarak ortaya koyduğum hatanın bir anlam, bir değer kazanmasının sonucunu görmüş olurum. Eğer bunu başarırsam bir yerlerde bu sözlerimi, bu video kaydını duyan veya hisseden annem emin olun benimle gurur duyacaktır. Evladım bana karşı kırıcı sözler söylediği için yıllarca bunun yükünü sırtında taşıyıp çevresindekileri üzdüğünden dolayı kendisine öfkelenmesinin sonucu olarak bugün kendisini bağışlayabiliyor, kendisine merhamet gösterebiliyor ve çevresindeki insanları bana yaşattıklarını yaşatmayacak şekilde mutlu bir ortam yaşamaları adına bu konuda kendisini geliştirdi diyerek beni hissedebiliyorsa benle gurur duyuyordur. Benzer şekilde İngilizce ile ilgili konuda kendimi yargılamayı bırakıp şu andan itibaren, bugün bu akşamdan itibaren çaba sarf ederek elimden geldiği kadar mücadele ederek kendimi geliştirmeye devam edebilirim. Ama işte bütün bunların olabilmesi için kendimi bağışlayabilmem gerekiyor. Kendime merhamet göstererek o dördüncü aşamada kendime merhamet göstererek yaşamış olduklarımın, üçüncü aşamaydı pardon, dördüncü aşamaya geçip yaşamış olduklarımın bana anlam katmasına izin verirsem, beni geliştirmesine izin verirsem, sırtımdaki o psikolojik yükü, ağırlığı atmış olurum. Üzerimdeki olumsuzluk gider, onun yerine iyilik geri döner. Bunu yapmış olan bir insan, kendisini bağışlamayı başarmış olan bir insanın aslında hayatında çok daha farklı alanlar da açılacaktır. Kendisini bağışlamış olan bir insan içinde sonsuzluk, özgürlük duygusunu hisseder. Sırtındaki yükleri arttığı için. Dolayısıyla o içinde hissetmiş olduğu özgürlük duygusu bir ferahlamadır. Bu ferahlamanın tadına varırsa eğer insan, Çevresindeki kişilerle olan ilişkilerinde bağışlamayacağı durumda olanları da bağışlamayı deneyebilir. Ama bunu yapabilmek için önce kendisini bağışlayıp kendi sırtındaki yükleri attıktan sonra bağışlayabilmenin ferahlığını, o özgürlüğünü içinde hissettikten sonra karşısındaki insanları bağışlama evresine geçebilir ve onları da bağışlayabilir. Bağışlamak kişinin iç dünyasında kötülüğün gidip iyiliğin geri dönüşüdür.